Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz uzun süredir video atmıyordum. Güncel olayları takip ediyorsanız zaten ülkemizdeki olayları biliyorsunuzdur. Yeni yeni toparlanmaya başladık. İçerikler fazla birikti, yazan arkadaşlar var. O yüzden de fikirlerinizi ya da içeriklerinizi alta yorum olarak yazabilirsiniz ya da Discord'da falan da konuşuyoruz zaten. İçeriklere son gaz devam ediyoruz. Şimdiki konumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdiki konumuz şu. Şimdi ofistesiniz ya da ne bileyim bir kafedesiniz, oturuyorsunuz. Ofisteki siber güvenlik arkadaşların da çokça dikkat ettiği şey. Arkadaşlar böyle ekranı açıp bırakıp gidiyor. Yani arkadaşlar kesinlikle bunu yapmayın. Ekranınızı açıp bırakıp gitmeyin. Kesinlikle Windows artı L tuşuna basıp locklayın, kilitleyin, öyle gidin. Çünkü bu bir sistem açığıdır, güvenlik açığıdır, bir sürü açıktır yani. Şöyle bir durum var hocam, ne yapabilir? Diğer videolarımıza bakarsanız o videolarımızın birinde USB ile nasıl hacklendiğini göstermiştik. Şimdi de şunu göstermek istiyorum. En hızlı nasıl hacklerim? Bir Windows'u açık yakaladım. En hızlı nasıl hacklerim ve oradan uzaklaşırım? Onu göstereceğim. Haydi geçelim. Hemen Hyper-V'mizi açalım. Ekranımızı paylaşalım. Evet, geldi. Şimdi burada bir tane Kali'miz var. Bir tane de Windows'umuz var. Bunlara run'ı verdim arkadaşlar. Bunlar run oluyor. Öncelikle Kali açıldı. Windows'ta tabii şu uyarıyı verdi. Tam ekranını aç kardeşim benim. Hayır hayır hayır, bekle. Tamam, bunu alta alalım Windows Reis'i. Şunu da full ekran yapalım. Hemen girişimizi yapalım arkadaşlar. Girişimizi yaptık. İçerideyiz. Şimdi Kali'miz açık arkadaşlar ve gözümüzün önünde. Şimdi ben tabi burada bir daha önce aldığım notu size açayım. 3 kuruşluk komutla nasıl hackliyorsunuz onu göstereceğim. Önce bir arkadaşımızın IP'sini öğrenelim. IP'miz bu. Şimdi arkadaşlar Windows'umuz ne durumda? Windows'umuzu da hemen alalım. Evet, Windows'umuza da giriş yapıyoruz. Hemen girdik. Evet arkadaşlar, şimdi içerideyiz. Şimdi arkadaşlar Windows'da açılsın. Bu sırada yapmamız gerekeni söylüyorum. Şimdi öncelikle locate ile NSExe var mı bilgisayarınızda ona bakın. Yoksa bana yazabilirsiniz. Ben size nasıl yapmanız gerektiğini konusunda bahsedeceğim arkadaşlar. Zaten genelde de default olarak şunun altında oluyor bu arkadaşlar. Bunu şöyle yapıyoruz. Sudo copy. Daha önce yazdım. Şunun aynısını kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Sonra nereye kopyalayacaksınız? Var'ın altında www html nsexe. Çünkü bunu neden yapıyorsunuz? Çünkü www var'ın altında arkadaşlar, var www'nin altında Apache var. Yani web sunucunuz var. Yani ben kendi bilgisayarımdan da dahil şunu yazarsam Eğer karşı tarafın Apache'si açık değilse böyle bir ekran gelecek. Şimdi ben bu karşı tarafın Apache'sini açıyorum arkadaşlar. Start Apache. Ki Apache yoksa uyarı verirse Apache'yi kurmanız gerekiyor. Apt install Apache 2 olarak kuruyorsunuz. Bazı paketlerde de yum, CentOS kullanıyorsanız mesela install Apache 2 tarzında kurabiliyorsunuz. Bunları şu an kurmamıza gerek yok. Bu arada start'ı verdik. Ufak bir test edelim. Evet, zaten gelmiş. Şu an Apache burada var. Bunu ne için kullanacağız? Eğer /nc exe dersek bu exe'yi indiririz arkadaşlar. Aynen gördüğünüz gibi. Hemen şunu silelim. Oho, virüs algıladı reis. Mesela bakıp virüs algıladı. Bunu ben tıklayıp kullanamam artık. Yani bizim bu yöntem çok işe yarıyor. Yani indirip adama virüse tıklatamıyorsunuz. Sonra şunla NC ile 8080 portundan ben dinlemeye başlıyorum. Artık 8080 portundan gelen isteklere ben cevap vereceğim ve ben şu an bunu dinliyorum arkadaşlar. Bunu alta indiriyoruz. Artık bu bunu dinlemeye başladı. Şimdi geçiyoruz. Şöyle yapabiliriz ilk baş konusu olarak. Şunu şöyle sağ tarafa alabiliriz. Şurası dinliyor ya. Bu dinlediği kısmı görelim. Evet, şimdi ofisteki çılgın arkadaşımızın bilgisayarına gittik arkadaşlar. Tamam, bunu full ekran yapayım. Ofiste bu çılgın bir arkadaşımız var mesela. Bu şey niye gitmedi? Pardon. Tam ekran yapmamız gerekiyor. Öncelikle tam ekran yapalım. Evet. Ofiste arkadaşımız ya da herhangi bir yerde, bunu tabii suç arkadaşlar, bunu yapmayın ama ofisteki siber güvenlik arkadaşlar genelde bunları yapıyorlar. İnsanlar bilgisayarını açık bırakıp gitmesin diye. Şöyle yapıyorum. Curl o bilgisayarı yakaladım adamın. Bunu hızlı bir şekilde yazıyorum. Bakın arkadaşlar, bunu tabii hızlı yazmak istediğinizde zaten çok hızlı bir şekilde yazarsınız. Bunu bastığımız anda curl'le bunu indirip nc exe'yi tutacak. Bunu indirdikten sonra nc diyorum. 192, 168, 1, 109, 80, 80 portunda, yani bizim buraya yazdığımız IP bizim Linux yani Kali sunucumuzun IP'si. Exe diyorum. Hazırsak. Bunu demeden de şurası açık kalsın. Nasıl bağlandığımızı görelim. Diyemedim mi? Sanırım diyemedik. Tamam, diyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an şu bilgisayardayız. Nasıl anlarız? Dir dersek mesela gitti burada dir'i çalıştı. Yalnız burada ls çalışmaz. Burası Linux değil. Yani artık Windows'un içindeyiz. Mesela masa üstüne gidelim. Dir dedik. Deneme klasörü var. Bakın burada da deneme klasörü var. Bir tane de biz RM diyebilir miyiz denemeye? Hatırlamıyorum tam böyle miydi? Neyse. Şöyle yapalım. Mkdir'le bir tane klasör oluşturdum. Bakalım, evet, gördüğünüz gibi mkdir'le bir klasör oluştu. Gördüğünüz gibi saniyeler içinde karşı tarafı hackleyebiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle iki tane komutu çalıştırıp masasından kalkan arkadaşı hackleyebiliyorsunuz. Sıkıntı şu. Hocam neden bunu anlatıyorsunuz? Buradaki en büyük sorun arkadaşlar bilgisayarınızı açık bırakıp gitmeniz. Kafede, cartta, curtta, özellikle iş yerlerinde bunu bırakıp gittiğinizde size mail atıyorlar genelde. Kendi oradaki mailden mesela ben kalktım gittim, benim mailden herkese mail atıyor, benden size tatlı falan diye. Bu işin esprisi, şirketlerde çalışırsanız zaten bunu göreceksiniz. Buradaki en büyük olay gerçekten bilgisayarınızı açık bırakıp gitmeyin. Saniyeler içinde gördüğünüz gibi adam bağlanıyor ve kendi yerine oturup senin bilgisayarında her şeyini yapabilir. O yüzden çok dikkatli olun. Windows'a böyle hızlı bir şekilde bağlanabiliriz. Abone olmayı, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram'a da beklerim, Discord'da da beklerim. Aşağıda linklerimiz var, Twitch'tir falan. Eğitimlerimiz falan da aşağıda var. Şimdi ben bunu üstünkörü anlatıyorum. Udemy eğitimimizi paylaştığımda Udemy eğitiminin içi tıka basa dolu bir şekilde böyle sizlere sunacağım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir de videoyu beğenin ya. Hadi görüşürüz.